Şimdi Plastics ile ilgili gelen yeniliklere bakalım. Plastics de enjeksiyon kalıplama süreçlerinizi iyileştirir. Plastics 2021'de birden fazla malzemeyi kalıplama üzerinde kullanabilmek için yeni bir enjeksiyon kalıplama işlemi mevcuttur. Bu kalıplama türü örneğin sert plastik üzerinde kalıplanmış yumuşak bir koruyucu kaplama gerektiren bu gibi parçalar için kullanılabilir. Artık herhangi bir meşleme gerekmeden önce analizi tam olarak tanımlayabilirsiniz. Bu her enjeksiyon işlemi için malzeme seçimi ile başlayacaktır. SOLIDWORKS Plastics 2021'e küresel üreticilerden 300'ün üzerinde yeni malzeme eklenmiştir. Bu örnekte ilk enjeksiyonda ana gövde için BASF'nin yeni ABS malzemelerinden biri kullanılacak. İkinci enjeksiyon işlemi için de son kullanılanlar listesinden başka yeni bir malzeme olan termoplastik kullanılacak. Bu tanımlamaları yaptıktan sonra her enjeksiyon işlemi için malzemeleri belirledik. Sadece malzeme ilişkili etki alanına uygulamanız yeterli olacaktır. Örneğin ABS malzemesini ana gövde üzerine, TPE malzeme ile koruyucu gövde geometrisine uygulayabiliriz. SOLIDWORKS Plastics, plastik analizindeki diğer kritik öğeleri tanımlamayı da kolaylaştırıyor. Örneğin kalıbı fiziksel olarak modellemeye gerek kalmadan soğutma kanallarını tanımlayabiliyorsunuz. Plastics 2021 ile bu sanal soğutma kanallarında daha gerçekçi analizler oluşturarak simülasyon sonuçlarınızı önemli ölçüde iyileştirebiliyorsunuz. Burada sadece tanımlamamız gereken şey dış çap, baffle'larla ilgili ayarlar, yükseklik ayarları gibi her belirlediğiniz tür için teknik özellikleri değiştirebilirsiniz. Ve soğutma kanalları gibi bir kanal sistemi, sanal bir kalıp tanımlayabilirsiniz. Bu da kalıbın karmaşık bileşenlerini tasarlamak ve modellemek için zaman ve enerji harcamadan önce enjeksiyon süreciniz için birden fazla senaryoyu analiz etmenize imkan tanır. Parça geometrisi gibi tüm bu alanların malzemeleri artık herhangi bir meşlemeden önce uygulanarak plastik enjeksiyon analizindeki bileşenleri tam olarak belirlemenizi sağlar. Enjeksiyon konumlarını da tanımlayabilirsiniz burada. Mesh yerine geometrinin kendisine referans vererek farklı tasarım senaryoları oluştururken zamanda tasarruf da sağlayabilirsiniz.
Plastik çalışmasındaki tüm sınır koşulları bu şekilde geometrik olarak tanımlanabilir. Örneğin bu soğutma kanalı girişleri ve çıkışları gibi parametreleri tanımlayabiliriz. Ve ayrıca kelepçe kuvvetinin yönü gibi parametreleri de tanımlayabiliyoruz. Tüm plastik analizleri geometrik ve sanal olarak tanımlanmıştır. Nihayetinde son simülasyona hazırlık için modeli meşlediğinizde daha önce tanımlanan geliştirilmiş bölmeleri ve bağlantıların faydasını hemen göreceksiniz. Artık tamamen birbirine geçirilmiş ve uygun bir şekilde modellenmiştir. Ve soğutma kanallarını ve bu özel ekleri oluşturan fiziksel bileşenleri tam olarak modellemeye gerek kalmadan size daha doğru simülasyon sonuçlarını verecektir. Yeni çok malzemeli enjeksiyon sürecini içeren sonuçları artık soğutma düşünüldüğünde daha da doğru bir hale gelmiştir ve siz tasarlamaya veya kalıbın kendisine zaman veya para yatırmaya başlamadan önce enjeksiyon kalıplama sürecinize güvenmenizi sağlayacaktır. Ve böylece simülasyonla ilgili yenilikleri de bitirmiş olduk. Bundan sonra da PDM, CAM, kablolama, borulama ve elektrik ile ilgili yeniliklere değineceğiz.